Ben e, Alpaslan Erdoğan, emekli Korgeneral, e, S T M ThinkTech'in e, koordinatörüyüm. E, bugünkü panelimizde e, hep birlikte olacağız. E, güzel bir panel diliyorum öncelikle. E, S T M e, ne, S T M ThinkTech ne? Müsaadenizle önce birkaç dakika ondan bahsetmek istiyorum. S T M e, bin dokuz yüz doksan bir yılında özellikle Savunma Sanayi Başkanlığı'nın yürütmüş olduğu projelerde e, ortaya çıkan bazı danışmanlık ihtiyaçları için e, bir Savunma Sanayi İcra Komitesi kararıyla kurulan e, bir anonim şirket. Burada Savunma Sanayi Başkanlığı'nın da ortaklığı var, Havelsan'ın ortaklığı var ve Savronik'in ortaklığı var. İlerleyen süreçte bin, e, iki bin on yedi yılına geldiğimizde e, bir ihtiyaç daha ortaya çıkıyor. Bu e, S T M'nin yürüttüğü faaliyetler kapsamında e, bir e, teknoloji düşünce merkezi kurulması ihtiyacı ortaya çıkıyor ve yirmi üç Kasım iki bin on yedi tarihinde de S T M ThinkTech, Think Tank değil de Tech, teknoloji odaklı e, Türkiye'nin ilk e, düşünce merkezi kuruluyor. İlk e, toplantıda, ilk panelde e, ben de o zaman e, panelistim. E, daha sonra da e, yolumuz hep e, S T M ThinkTech'le kesişti. Yaklaşık beş yıldır da birlikte çalışıyoruz. E, S T M ThinkTech'in koordinatörlüğünü yapıyorum. ThinkTech neler yapıyor? ThinkTech e, analizler yapıyor, e, paneller yapıyor, karar destek faaliyetleri uyguluyor, karar vericilere e, karar desteği sunmak amacıyla faaliyetlerde bulunuyor. Bu kapsamda en son e, yaptığımız karar destek faaliyetlerinden Elastiket Karar Destek Modeli NATO'ya sunuldu ve beş ayrı proje şeklinde NATO makamları tarafından kullanılıyor. E, devamı da gelecek gibi gözüküyor. E, şimdi e, bugünkü bütünsel güvenlik ve hatta holistik güvenlik e, nereden çıktı? Biz e, S T M ThinkTech olarak kurulduğumuzdan bu yana altı adet panel yaptık. Genellikle e, panellerimizde diğer e, yirmi beş adette odak toplantısı yaptık. Bunların hepsi savunma ve güvenlik temalı konular üzerinde gitti. Nasıl bir yöntem izliyoruz? Genelde e, devlet kurumlarından ilgili e, kurumlardan e, konuşmacı çağırıyoruz. Fikirlerine e, başvuracağımız. Üniversiteden çağırıyoruz ve sanayiden çağırıyoruz. Yani bu üç ayağı hep e, e, genellikle e, e, kontrol etmeye çalışıyoruz. E, o etkileşimi de sağlamaya çalışıyoruz. Yaklaşık otuz adet toplantı yaptık. iki bin yirmi yılına geldiğimizde e, o zamana kadar icra ettiğimiz e, Odak toplantılarının sonuçlarını bir araya getirerek Türkiye'nin Bütünsel Güvenlik Yaklaşımı diye bir e, yayın hazırladık iki bin yirmi yılının sonunda. E, bu bunun içerisinde e, enerji arz güvenliği, gıda güvenliği, göç ve sınır güvenliği, hava sahasının kontrolü ve güvenliği e, gibi konuları kapsadık. E, geçen yılda e, az önce e, panelistlerimizle de konuşurken, geçen yılda Türkiye'nin güvenliğini e, doğrudan etkileyen, Türkiye'ye uygulanabilecek e, ambargolar, kısıtlamalar olduğu takdirde neler yaparız diye bir çalıştay yapmıştık, bir odak toplantı yapmıştık. Peşinden de biz bunu yaptık, o zaman ambargo, katsa falan bir şeyler yoktu. Aradan birkaç ay geçtikten sonra da katsa uygulaması geldi. İşte F otuz beş olayı, S dört yüz olayı herkesin bildiği konulardan dolayı. Bu durumda ne yaparız diye e, bir e, çalıştay yaptık ve onun sonucunda da e, Türk savunma sanayisinin yükselişi ve ambargolar konulu ikinci bir yayın e, yaptık. Bu da geçen seneki yayınımız oldu.